Sevgili izleyenler, yanımızda İlyas Bey var Atılım Mutfak'tan. Doğru söyledim değil mi efendim?
Evet, Atılım Mutfak Okan Bey.
Hayırlı olsun, iyi fuarlar.
Teşekkür ederiz.
Bugün 18 Ekim Türk dünyası için çok önemli.
Çok sağ olun.
Azerbaycan'ın bağımsızlık günü. Kutluyoruz buradan.
Azeri kardeşlerimize buradan selamlar diliyoruz. Onları da çok seviyoruz.
Şimdi siz, Evet, siz gıda sektöründesiniz.
Kalbimizdeler.
Burada markanızı tanıtıyorsunuz, franchise veriyorsunuz ama medyada da büyük bir çözüm ortağısınız. Şu anda bizi dizi izleyenler izliyorlar. Siz o konuda da neler yapıyorsunuz, anlatabilir misiniz?
Birçok dizilerin ve yurt dışı global projelerin, Türkiye'de çekim yapan ekiplerin yiyecek içecek konusunda çözüm ortağıyız. Türkiye genelinde nerede iş yaparlarsa biz kendi mobil mutfaklarımızda, food trucklarımızla ve bölgedeki partnerlerimizle çok yoğun işler yapabiliyoruz. Her tür prodüksiyonun sağ koluyuz diyebiliriz.
Şimdi ben mesela bir belediye festivali organize ediyorum. Ondan sonra ekibim var 200 kişi. Set arkası çalışanlar vesaire. Yemeği kafamdan atıyorum.
Evet, kendi food trucklarımız var. Biz getiriyoruz size. Önden belirlenen menüler de olabiliyor ya da festival alanında satış yapan kiosklarımız ve food trucklarımız var. Onlarla da yapabiliriz. Kahve aracımız var, sokak lezzetleri aracımız var, ev yemekleri aracımız var. Birçok konuda farklı farklı konseptlerde araçlarımız var.
Peki Survivor sizden mi yiyor?
Survivor'ın Türkiye'de yapılan bütün projeleri La Isla, La Isla De Facto, Tempingler, Fortune'lar, Oses, Yeteneksizsiniz gibi birçok projenin aynı zamanda Teams'in, OGM'nin birçok işlerini biz yapmaktayız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi fuarlar.
Çok sağ olun.
Ben etiketi bırakacağım.
İyi fuarlar diliyorum. Tabii ki.
İlgilenen arkadaşlar oradan size dönerler.
Tabii ki yemek atılımdan bize ulaşabilirler.
Peki, teşekkürler.
Instagram adresimiz.
İyi fuarlar.